Merhabalar değerli hocalarım. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar tarihin bütün konularını konu kavrama testleriyle birlikte arkadaşlarım soru çözümü gerçekleştireceğiz. Umarım faydalı çalışmalar olur. Bugünkü konumuz İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili biraz soru çözümü yapacağız arkadaşlarım. Bir 20-22 tane soru çözeceğiz. Mümkün mertebe soru dağılımını bütün konularla arkadaşlarım ilişkili olarak hazırlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir çalışma olur. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Tarih öncesi dönemlerden itibaren Türklerin yaşadıkları coğrafya Orta Asya'dır. Yeni tabiriyle arkadaşlarım ne diyoruz buraya? Yeni tabiriyle Türkistan ifadesi kullanılıyor arkadaşlar. Tarihi süreçte burada çeşitli Türk devletleri kurulmuştur. Orta Asya'da batıda Hazar Denizi, batıda Hazar Denizi, kuzeyde Kırgız Bozkırları ve Altay Dağları, doğuda Moğolistan ve Çin, batısı Doğu Türkistan, güneyde ise Tibet Platosu ve Hindikuş Dağları arasında yer alır. Bu alanda Türk tarihini aydınlatan pek çok kültür merkezi bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi dönemlere ait Orta Asya'da ortaya çıkan bir kültür merkezi değildir diye bir sorumuz var arkadaşlarım. Orta Asya kültür merkezlerimize baktığımız zaman Anaf Kültür Merkezi var. Afanasyova Kültür Merkezi var. Andronova Kültür Merkezi var. Karasu Kültür Merkezi var. Ancak Magdalen Kültür Merkezi arkadaşlarım Orta Asya'da değil Avrupa kültür merkezleri içerisinde yer alır. Burada arkadaşlarım Anaf Kültür Merkezi için ne diyoruz? Orta Asya'nın en eski kültür merkezi olarak karşımıza çıkar. Afanasyevo Türklere ait. Buraya dikkat edelim. Türklere ait en eski kültür merkezidir arkadaşlarım. En eski kültür merkezi. Andronova zaten biliyorsunuz arkadaşlar yayılım alanı en geniş olan kültür merkezidir. Karasu Kültür Merkezi'nde de biliyorsunuz arkadaşlarım demircilikle uğraştıklarını biliyoruz. Doğru cevabımız arkadaşlarım Orta Asya Kültür Merkezleri içerisinde yer almayan Magdalen Kültür Merkezi'dir. Bu Avrupa'daki bir kültür merkezi, Asya'da değil. Aşağıdakilerden hangisi kurultay üyesi değildir? Şimdi ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer kurultaydır. Kurultay arkadaşlarım biz toy veya arkadaşlarım keneş veya kengeş ismini de kullanıyoruz. Burada kurultay üyeleri içerisinde yer almaz demiş. Kaan var, hanedan üyeleri var, hatun hükümdarın eşi var, Ayguci yani arkadaşlarım vezir var. Ancak Kam, Baksı, şaman gibi arkadaşlarım din adamları kurultayda yer almaz değerli hocalarım.
Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinin ömürlerinin kısa olma sebeplerinden birisi değildir? Ülke hanedanı ortak malıdır. Arkadaşlarım, bir soruda ülke hanedanının ortak malı ifadesi varsa devletlerin parçalanması kolaydır. Merkezi otorite zayıftır. Boylar Federasyonu ifadesi varsa otorite zayıftır. Dışarıdan gelen siyasi veya askeri baskılar bu da zayıflatır arkadaşlarım. Mevali politikasının uygulanması ilk Türk devletlerinde zaten mevali politikası yok. Aşırı Arap milliyetçiliği yok. Onu biz hangi devlet döneminde görüyoruz arkadaşlarım? Emeviler döneminde görüyoruz. İkili teşkilat anlayışının benimsenmesi de arkadaşlarım devletlerin yıkılmasında etkili faktörler arasında yer alır. Türklerde Kaan devletin başı olarak iç ve dış siyaseti düzenler. Tamam. Savaş ve barışa karar verir. Töre koyar. Ordulara komutanlık eder. Elçiler gönderir. Elçileri kabul ederdi. Yalnızca bu bilgileri kullan demiş. Kaan hangi yetkilere sahiptir? 1. Bakınız ne diyor? Töre koyar arkadaşlarım. Burada biz ne diyoruz? Demek ki yasama yetkisi var. İç ve dış siyaseti düzenliyorsa, savaş barışa karar veriyorsa, orduyu komuta ediyorsa arkadaşlarım yürütme yetkisi var. Ancak bu paragrafa baktığımızda hükümdarın yargı yetkisini göremiyoruz. Normalde hükümdarın yargı yetkisi de var mı? Evet. Kurultay bazen yüksek mahkeme görevi görür arkadaşlarım. Burada aslında yargı yetkisinin de olduğunu görüyoruz. Ancak buradaki paragrafta böyle bir ifadeye yer vermediği için ve yalnızca bu bilgileri dikkate al dediği için cevabımız 1 ve 2 sorulabilir bence bir KPSS sorusu. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarlar aşağıdaki ünvanlardan hangisini kullanmamıştır? Şanyu, Tanhu, Han, İlteriş, İdikut, İlteber gibi ünvanlar kullanılmıştır. Ancak arkadaşlarım sultan, efendime söyleyeyim padişah gibi ünvanlar ilk Türk devletlerinde veya arkadaşlarım halife değil mi? Gibi ünvanlar ilk Türk devletlerinde kullanılmamıştır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Ana yurtta kurulan ilk Türk devletleri boy birliği şeklinde ortaya çıkmıştır. Eski Türk toplumun sosyal yapısı birbirine sıkı sıkıya bağlı olan unsurlardan meydana gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi eski Türk toplumunun sosyal yapısıyla ilgili bir kavram değildir? Bakınız oğuş ne demekti arkadaşlarım? Oğuş aile var mı? Var. Uruk arkadaşlarım sülale gibi düşünebiliriz. Var mı? Var. Boy veya bot var mı arkadaşlarım? Var. Budun ne demekti arkadaşlarım? Budun millet demekti. Bir de il vardı. Ancak Ayyuki bu sosyal yapılardan birisi değildir. Ayyuki ilk Türk devletlerinde arkadaşlarım karşılığı hükümet demek idi. Sorulabilir. Buna benzer soru soruldu.
Aşağıdaki Türk boylarından hangisi ilk kez İslam ordularıyla savaşmıştır? Bakınız, yine sorulabilir bence bir soru. İlk kez İslam ordularıyla savaşanlar arkadaşlarım Hazarlardır. Hocam hangi savaş? Arkadaşlarım Belencer Savaşı. Belencer Savaşı. Peki hangi dönemde? Arkadaşlarım Hazreti Osman döneminde savaşmışlardır. Şimdi burada zaten iki şıkta takılabilirsiniz. Burada Müslümanlarla savaşan iki devlet var. Bir tanesi Hazarlar, bir tanesi de Türgişler. Arkadaşlarım Türgişler de mücadele etmiş mi? Evet. Hatta hangi savaşta? Haristan Savaşı ile mücadele etmişlerdir. Ancak kimin döneminde arkadaşlarım? Hazreti Osman'dan çok sonra Emeviler döneminde arkadaşlarım savaşmışlardır. Soru kökü bize ne diyor? İlk kez savaşanlar diyor. O zaman cevabımız ne olur? Hazarlar. Unutmayın, Hazarlar arkadaşlar Kafkas bölgesinin İslamlaşmasını ve Araplaşmasını engellemişlerdir. Türgişler ise Maveraünnehir bölgesi yani Orta Asya'nın İslamlaşmasını engellediklerini unutmayalım. Önceki yıllarda şöyle bir soru sorulmuştu. Öncüllü, öncül vermişti. Hangileri Müslümanlarla savaşmıştır? Hazarlar ve Türgişler Müslümanlarla mücadele etmişlerdir. Yukarıda verilen kavramlardan hangisinin anlamı doğru verilmemiştir? Dikkat edelim. Doğru verilmemiştir. Hatun hükümdarın eşi midir? Evet. Ayguci bakan mıdır? Hayır. Ayguci arkadaşlarım vezir demektir. Yanlış. İl devlet midir? Evet. İl devlet demektir. Kurgan meclis midir? Hayır. Kurgan arkadaşlarım oda şeklinde tasarlanmış mezardır. O zaman bu da yanlış. Baktığımızda toy istiklal midir? Hayır. İstiklal, bağımsızlık ne olarak ifade edilirdi? Oksuzluk şeklinde ifade edilirdi. O zaman bu da yanlış. Baktığımızda 5. öncülümüz yanlış, 4. öncülümüz yanlış ve 2. öncülümüz arkadaşlarım yanlış. Yani cevabımız Edirne şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki bilgiler hangi Türk devletine aittir? Kutluk Kağan tarafından kurulmuştur. Bilge ve Kültigin adlı kardeşler zamanı en parlak dönemleridir. Vezir Tonyukuk önemli devlet adamlarından birisidir. Türk tarihinin ilk yazılı anıtlarını dikmişlerdir. Burada sözü edilen devlet arkadaşlarım unutmayın 2. Göktürk Devleti'dir. Veya diğer adıyla zaten biz ne diyoruz arkadaşlarım? Diğer adı Kutluk Devleti'dir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde hükümdarlık sembollerinden bir tanesi değildir?
Ota ne demekti hatırlayalım. Ota çadır demekti. Arkadaşlarım tu ne gibi düşünebilirsiniz aslında? Sancak gibi düşünebilirsiniz. Kotus tüy, sorguç olarak düşünelim. Davul zaten hepinizin malumu nevbet demektir. Ancak çetir saltanat şemsiyesi biz nerede görüyoruz bunu? İlk Türk devletlerinde değil de biz Türk İslam devletlerinde bu kavramı arkadaşlar görüyoruz. Saltanat şemsiyesi. Aşağıdakilerden hangisi Gök Tengri'nin Türk Hakan'ına verdiği şöyle ne diyor? İktisadi güçtür. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlarım kut hükümdara verilen iktisadi yani ekonomik güç değil siyasi güçtür. Yarlık ne diyoruz yarlık için arkadaşlarım? Hükümdar emirlerine biz yarlı adını veriyoruz. Buyruk zaten arkadaşlarım bakan demektir. Töre yazısız kurallardır zaten arkadaşlarım. Ancak burada cevabımız ülüş, ülüş veya ülük arkadaşlarım. O şekilde de tarif edilir. Şöyle ülüş veya ülük. Bu iktisadi bir güçtür. Siyasi güç de bu da 3 kez 4 kez soruldu. Kut diye nitelendirilir. Talih, nasip, baht olarak da karşımıza çıkar. Aşağıdakilerden hangisi 2. Göktürk Devleti'ni kurduğu için devleti derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş ünvanını kullanan Göktürk hükümdarıdır? Arkadaşlarım İlteriş ünvanını kullanan 2. Göktürk hükümdarı Kutluk Kağan'dır. Bu arkadaşlarım soru ben öyle düşünüyorum. Bir yıl soru olarak size gönderilecek. Buna dikkat edelim. İkinci Göktürk Devleti Kutluk Kağan. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya göçlerinin sebeplerinden birisi değildir? Olumsuz iklim şartları var mı? Var. Hayvan hastalıkları var. Boylar arası mücadele var. Yeni yerler keşfetme arzusu var. Dikkat edelim. İlk Türk devletlerinde, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde cihat hakimiyeti olamaz. Olsa olsa ne olur? Cihan hakimiyeti olur. Buna da arkadaşlarım dikkat edelim. Cihat hakimiyeti Türk İslam devletlerinde gördüğümüz bir kavramdır. Zaten konu başlığımızda İslamiyet öncesi Türk devletleri arkadaşlar. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Devletin merkezi Karabalasagun şehridir. Böğü Kağan döneminde Mani dinini kabul etmişlerdir ve 840'ta da Kırgızlar tarafından yıkılmışlardır. Verilen özellikler hangi Türk devletlerine ait, devletine aittir? Elbette ki arkadaşlarım ne diyoruz? Uygur devletine aittir. En parlak dönem de zaten Moyençur Kağan dönemi olarak karşımıza çıkar. Demek ki Mani dini ne zaman kabul etmişler? Büyük Kağan döneminde kabul etmişler ve daha sonra da yerleşik hayata geçmişlerdir.
Dobruca'nın güneyinde Asparuh tarafından kurulan aşağıdaki devletlerden hangisi Boris Han zamanında Hristiyanlığı kabul etmiştir arkadaşlarım? Burada özelliği verilen devlet, unutmayın, Tuna Bulgarlarıdır arkadaşlarım. Ve biliyorsunuz ilk defa Han Hakan ünvanı yerine de Çar ünvanını kullanmışlardır. İlk defa bu ünvanı kullanan da arkadaşlarım kimdir? İlk defa bu ünvanı kullanan da Simon olarak karşımıza çıkar. Tuna Bulgarları. İtil Bulgarları zaten Müslüman arkadaşlarım. Hatta İtil Bulgarları için biz şöyle bir ifade kullanıyoruz. İslamiyet'i kabul eden, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir arkadaşlarım. Türk devleti olarak karşımıza çıkar. Avarlar biliyorsunuz İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir ve yine Avarlar Juan, Juanlar olarak da bilinirler. Üzengi'yi Avrupa'ya tanıtmışlardır. Ayrıca Avarlar hem Asya arkadaşlarım hem de Avrupa'da da devlet kurmuşlardır ve 805'te Franklar tarafından yıkılmıştır. Macarlarla ilgili şunu bilin. İlk Türkoloji İlk Türkoloji Enstitüsünü kurmuşlardır. Avrupa Hunları Avrupa'da Balamir önderliğinde kurulmuştur. Arkadaşlarım kurucu Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti olarak karşımıza çıkmaktadır. Hem Asya'da hem Avrupa'da siyasi varlığını devam ettiren Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Zaten az evvel söyledik arkadaşlarım. Hem Asya hem Avrupa'da varlık gösterenler bir Avarlar, ikincisi de arkadaşlarım ne olarak karşımıza çıkarlar? Hunlar. Bu bir yıl öncülü soru olarak soruldu. Hangileri hem Asya hem Avrupa'da siyasi varlık göstermişlerdir diye bir soru geldi. Cevabımız Avarlar ve Hunlar arkadaşlarım. Asya Hunları var, Avrupa Hunları var arkadaşlarım. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'da Hunların etkileri görülmüştür. Bu etkiler arasında edebiyat ile ilgili destanlar örnek gösterilebilir. Almanların meşhur Nibelungen destanında da buna Nibelungen destanı da buna en güzel örnektir. Nibelungen destanında aşağıdaki Türk hükümdarlarının hangisinin hayatı konu edilmiştir? Elbette ki arkadaşlarım Nibelungen destanında kimi görüyoruz? Atilla'yı görüyoruz ve Almanların Nibelungen destanında da Atilla ne olarak karşımıza çıkar? Etzel olarak arkadaşlar karşımıza çıkmaktadır. İslamiyet'ten önce Türk devletlerinde Kaan'ın eşine Hatun adı verilirdi. Hatun'un elçileri kabul etmesi, sarayının olması, oğlunun veliaht olması durumlarından hangileri Kaan'ı temsil etme yetkisini olduğunu gösterir? Yani burada aslında siyasi yetkiden bahsediyor bizde.
Oğlunun veliahtı olması arkadaşlarım onu temsil ettiğini göstermez. Ona ait bir sarayının olması temsil ettiğini göstermez. Ancak elçileri kabul etmesi arkadaşlarım siyasi yetkisinin olduğunu göstermektedir. Ve yine temsil etme yetkisinin olduğunu göstermektedir. Sorulmuş bir soru arkadaşlarım, dikkat edelim. İslamiyet öncesi Türk devlet ve topluluklarında bağımsızlık alameti olan ve bayrak yerine de kullanılan sembol hangisidir? Şimdi burada aslında direkt oksuzluk ifadesine gidebilirsiniz. Ancak soru sadece bağımsızlığı sormuyor. Bağımsızlık alameti sembolü olan ve bayrak yerine kullanılan sembolü soruyor. Burada bayrak yerine kullanılan sembol arkadaşlarım nedir? Tuğ'dur, tuğ. Sancak. Ota zaten ne demiştik arkadaşlarım? Ota çadır demiştik. Çadır bu arada ota yurt olarak da nitelendirilir. Kotus zaten arkadaşlarım sorguç. Örgin hükümdar tahtıdır. Taht. Oksuzluk da arkadaşlarım zaten bağımsızlık olarak karşımıza çıkmaktadır. İslamiyet'in kabulünden önceki dönemde dini matem törenlerinde sevilen bir kimsenin ölümünden duyulan acının ifade edildiği ve ölen kişinin iyilikleri yiğitliklerinin anlatıldığı şiir türü. Burada da direkt koşuğa gidebilirim. Koşukta arkadaşlarım aşk ve kahramanlık şiiri olarak karşımıza çıkıyor daha çok. Burada diyor ki bakınız, ölen kimsenin ardından acının ifade edildiği diyor arkadaşlarım. O zaman ne olur burada cevabımız? Cevabımız ağıt olarak da nitelendirebileceğimiz sagudur. Sav zaten arkadaşlarım kısaca atasözü diyebilirsiniz. Yu cenaze merasimi, destanda zaten en geniş bilgileri veren sözlü eserler olarak karşımıza çıkar daha çok. İslamiyet'ten önce Türklerde durumlardan hangilerinin ölümden sonraki hayatın olduğunu gösterir arkadaşlarım? Ölen kişi için yas tutmanız ahiret inancının olduğunu göstermez o dönemde. Ölen kişinin atıyla birlikte gömülmesi gösterir mi? Kesinlikle gösterir arkadaşlarım. Ölen kişi için merasim yapılmaz, yani cenaze törenlerinin düzenlenmesi bu da göstermez arkadaşlarım. Ancak sorunun kökünde, örnek söylüyorum, balbal ifadesi varsa, soruda balbal ifadesi veya arkadaşlarım uçma ifadesi varsa veya tamu ifadesi varsa, uçma cennet, balbal mezar taşı, tamu cehennem veya arkadaşlar kurgan ifadesi geçerse veya arkadaşlarım ölen kişi eşyalarıyla gömülüyorsa burada kesinlikle arkadaşlarım ahiret inancı var diyebilirsiniz. ÖSYM'nin sevdiği bir soru kalıbı.
Aşağıdakilerden hangisi tarih boyunca Türk adına verilen anlamlardan biri değildir? Güç veya kuvvet arkadaşlarım Uygur, Göktürk kaynaklarında geçer. Miğfer Çin kaynaklarında geçer. Töreli nizam sahibi arkadaşlarım Ziya Gökalp ve olgunluk veya olgunluk çağı arkadaşlarım Kaşgarlı Divan-ı Lügat-ı Türk eserinde Kaşgarlı Mahmut. Ancak Gürs ifadesi arkadaşlarım bunların içerisinde yer almaz. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Bu anlamda yorumlarınızı da arkadaşlarım bekliyorum. Diğer videomuzda Türk İslam devletlerini arkadaşlarım konuşacağız. Sorular üzerinde ufak da bir tekrar yapmaya çalışıyorum. Kavramları açıklamaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Birkaç gün sonra biraz da aslında bilerek geç yüklüyorum. Arkadaşlarımız yeni başladı. Yeni başladı çoğu. Dolayısıyla biraz konuların bitirilmesini bekliyorum. İslamiyet öncesini bu şekilde yükleyeceğiz. Daha sonra birkaç gün sonra arkadaşlarım Türk İslam Devletleri ile ilgili soru çözüm videomuz inşallah gelecektir. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.